Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle harita bilgisinin son konusu olan izohipsleri işleyeceğiz. Öncelikle izohipslerle ilgili şu durumu belirtmekte fayda var. Genelde Ö S Y M harita bilgisi konusundan daha çok izohipsler konusuyla ilgili sorular sormuştur. Dolayısıyla önem arz eden bir konu. Bu nedenle bu konuyu oldukça iyi şekilde test çözerek anlamaya ve öğrenmeye çalışalım. İzohips tanımıyla birlikte başlıyoruz. Yükseltileri aynı olan noktaların birleştirilmesiyle elde edilen eğrilere izohips denir. Burada yükseltileri aynı olan ifadesi dolayısıyla eş yükselti eğrileri anlamına gelmektedir. Bu nedenle izohipslere biz eş yükselti eğrileri adını da veriyoruz. İzobat eş derinlik eğrileri olarak tanımlanmaktadır. Denizlerin altında yer şekilleri ve derinlik izobat eğrileriyle gösterilir. İzobat eğrileri daha çok deniz altındaki yer şekillerinin ve derinlikleri göstermektedir. İzobat eğrilerine baktığımız zaman eşit derinliklerden geçirilen eğrilerdir. Sularda bunlar deniz, okyanus, göl gibi genelde mavinin tonları koyulaştıkça derinlik artar. Dolayısıyla mavi tonlar koyulaştıkça derinliğin arttığını söyleyebiliriz. Burada da görüldüğü gibi bir metre derinlikte daha açık renkken beş metrelik eğride daha fazla koyulaştığını görüyoruz. Dolayısıyla koyulaştıkça derinliğin arttığını söyleyebiliriz. Dikkat notuyla devam edelim. Mavi tonlarının çok kısa mesafede değiştiği deniz kıyılarında derinlik bir anda artar. Özellikle mavi tonlar çok kısa bir mesafe yol aldıktan sonra aniden değişim gösteriyorsa burada derinliğin fazla olduğunu ifade edebiliriz. Bir diğer dikkat notumuz ise izohips eğrilerinde olduğu gibi izobat eğrilerinde de kıyı çizgisi sıfır metre eğrisidir ve kıyı çizgisinden uzaklaştıkça derinlik artmaya başlar. Derinlik arttıkça izobat eğrileri daha da daralır. Bunu ifade edebiliriz. İzohipslerin genel özelliklerine baktığımız zaman izohipsler iç içe kapalı eğriler olup birbirlerini kesmezler. Baktığımız zaman izohipsler bu şekilde kapalı eğrilerdir. Birbirine çok yaklaşabilirler ama birbirini kesmezler. İzohips eğrilerin uçları açık kalmaz. Dolayısıyla hepsi kapalı eğrilerdir. İzohipsleri sadece akarsu çizgileri kesebilir.
Aynı izohips eğrisi üzerinde bulunan tüm noktaların yükseltileri eşittir. Aynı eğri üzerinde yer alan A ve B noktalarının yükseltisi yüz metredir. Örneğin burada baktığımız zaman A noktası ve B noktasının aynı eğri üzerinde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu durum yükseltilerinin aynı olduğunu gösterir. Eğrilerin arasındaki noktaların yükseltisi tam olarak belirlenemez. Örneğin izohips eğrisinin yükseltilerinin iki yüz elli metre aralıklarla arttığını düşünelim. Bu şekilde. Örneğin bu noktaya A noktası, buraya B noktası dediğimiz zaman şuradaki C noktasının yükseltisinin tam olarak belirlenemeyeceğini ifade edebiliriz. Dolayısıyla izohipslerin arasındaki ya da eğrilerin arasındaki noktaların yükseltisi tam olarak bilinemez. Ardışık iki izohips arasındaki yükselti farkı her yerde aynıdır. İzohips eğrilerinin sık geçtiği yerlerde eğim fazla, seyrek geçtiği yerlerde ise eğim azdır. Şimdi burada özellikle e, bu özelliğin bilinmesinde fayda var. Çünkü bazı yer şekillerinin gösterilmesinde özellikle eğrilerin sık geçmesi önemlidir. Burada X ve Y noktalarına baktığımız zaman X noktasında izohipsler birbirine daha yakın. Dolayısıyla eğim daha fazla. Y noktasında izohipsler birbirinden daha uzak olduğu için bu nedenle izohipsler arasındaki e, seyrek geçme durumu da eğimin az olduğunu göstermektedir. Aynı zamanda X noktasına baktığımız zaman diyelim ki kıyı çizgisi sıfır metreden başlıyor. Daha sonra yükseltinin yüz metre olduğunu varsayalım. Burada da aynı şekilde devam eder. Dolayısıyla bu yamaçların bir yanında diklik fazla, diğerinde ise diklik daha azdır. Dolayısıyla yükseltileri aynı ancak eğimleri farklıdır. Eğimle yükseltinin aynı şey olduğunu ifade edemeyiz. Dolayısıyla bu da önemli bir ifade. X noktasında eğim fazla, Y noktasında eğim azdır. Eğimli yerlerde ulaşım zor ve maliyetlidir. E, dolayısıyla X noktasında eğim fazla olduğuna göre burada ulaşımın daha zor ve maliyetli olduğunu söyleyebiliriz. Eğimin fazla olduğu yerlerde özellikle akarsuların yatak eğimleri fazladır. Bunun dışında aşındırma güçleri fazladır ve akarsuyun yatak eğimi hızlı e, e, fazla olduğu için akış hızı da fazladır. Yine kıyı derinliği fazla, kıta sahanlığı da dardır.
Bir dikkat notuyla devam ediyoruz. İzohipslerin sık geçtiği deniz kıyısında kıta sahanlığı dardır. İzobat eğrileri daha yakın aralıklarla çizilir. Kıyıda dolgu alanı oluşturmak daha zordur. yirmi dördüncü örnek soruyla devam ediyoruz. Aşağıda bir yörenin topografya haritası verilmiştir. Buna göre topografya haritasında verilen K, L, M, N ve O noktalarının yükseltisi aşağıdakilerden hangisinde yanlış verilmiştir? A noktasında A seçeneğinde K noktası bin iki yüz metre verilmiş. Şimdi burada baktığımız zaman yükseltinin iki yüz metre aralıklarla arttığını görüyoruz. bin, bin iki yüz, bin dört yüz. Burası bin altı yüz metre. Burada izohipsin e, oklarla göstermiş olduğu yere baktığımız zaman burasının bin dört yüz metre olduğunu, çünkü burası bir kapalı çukur ve K noktasının da bin iki yüz metre olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu ifade doğru olur. B noktasına baktığımız zaman L'nin e, yükseltisinin bin dört yüz metre olduğunu görüyoruz. Evet, baktığımız zaman L noktası bin dört yüz metreyi göstermekte. C seçeneğinde M noktası bin altı yüz metre. M noktasına baktığımız zaman dolayısıyla bin altı yüz metreye denk geldiğini görüyoruz. Bu ifade doğru. D seçeneğinde N ise bin sekiz yüz metre ifadesini görüyoruz. N'de yükseltiye baktığımız zaman bin dört yüz metreye denk geliyor. Dolayısıyla buranın yükseltisi farklılık göstermektedir. E seçeneğinde O noktası bin iki yüz metre. Evet, O noktasında bin iki yüz metre olduğunu söyleyebiliriz. Buradan izohipsi devam ettirdiğimiz zaman bin iki yüz metreye denk gelmekte. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Özellikle şunu belirtmekte fayda var. İzohipslerde kapalı çukuru gördüğümüz zaman örneğin şu şekilde burası diyelim ki bin sekiz yüz metre ve izohipsler arasındaki yükselti farkı bin iki yüz metrelik e, farklılık gösterdiğinde şöyle bir durum ortaya çıkar. Eğer oklar buradan itibaren başlıyorsa burada yükselti iki yüz metre aralıkta azalmaya başlar. Şu şekilde bir durum olsaydı, örneğin normal bir tepe olsaydı bin sekiz yüz, iki bin, iki bin iki yüz metre diye devam ederdi. Dolayısıyla okların gösterdiği yerden itibaren yükselti azalmaya başlar. İzohipsler arası yükselti farkına ekvidistans denir. Akarsuyun iki tarafındaki izohipslerin yükseltisi ile birbirini çevrelemeyen komşu ya da yan yana olan izohipslerin yükseltileri birbirleriyle aynıdır.
İki izohips eğrisi arasındaki yükselti tam olarak baktığımız zaman bilinemez. Fakat çevresindeki izohips eğrisi arasındaki bir yükseltiye sahiptir. Yani X noktasının yükseltisi üç yüz bir metre ile üç yüz doksan dokuz metre olur. Ancak üç yüz ya da dört yüz metre olamaz. Bu nedenle iki izohips eğrisi arasındaki yükselti tam olarak bilinemez ya da belirlenemez. Bir diğer özelliğimiz, en geniş çizilen izohips eğrisi en alçak yeri gösterir. En dar çizilen izohips eğrisi, eğrisi ise en yüksek yeri gösterir. Örneğin X noktasında yükseltinin iki yüz metre olduğunu görüyoruz. Y noktasında dört yüz metre. Dolayısıyla en geniş olan X eğrisinde yükselti en az, Y noktasında ise yükselti en fazladır. İzohipsler üzerindeki düz çizgiler özellikle devamlı ya da sürekli akarsuları gösterir. Devamlı akarsuları, kesik çizgiler ise mevsimlik ya da geçici akarsuları göstermektedir. Örneğin burada bir daimi akarsu görmekteyiz. Yine güney kesiminde aynı şekilde daimi bir akarsu yer alırken yine hemen güneybatı kesiminde kesik çizgilerin olduğu bir mevsimlik akarsu görüyoruz. Bunu da bu şekilde ifade edebiliriz. Yeryüzü şekillerinin izohipslerle gösterilmesi, özellikle Ö S Y M bu konuyla ilgili zaman zaman sorular sormaktadır. Örneğin bir izohips eğrisi verir. Daha sonra bu izohips haritası üzerinde çeşitli yer şekilleri gösterir. Hangisinin yer almadığını sorabilir. Bu açıdan yer şekillerini öğrenmek çok önemlidir arkadaşlar. Bunu bu şekilde belirtmekte fayda var. Deltalar akarsuyun denize döküldüğü yerde kıyı çizgisinin üçgen şeklinde denize doğru çıkıntı yapmasına denir. Örneğin Çukurova, Çarşamba, Bafra Deltası gibi ovalar bu ovalara örnektir. Akarsuyun denize doğru bir birikim yaptığını görüyoruz. Getirmiş olduğu alüvyonları buraya biriktiriyor. Dolayısıyla burada oluşan şekle biz delta ovası adını veriyoruz. Bir diğeri haliç. Akarsuyun ağız kısmında okyanusun karaya doğru girinti yapmasıdır. Haliçlerin oluşumunda gelgit sonucu dalga aşındırması dolaylı etkiye sahiptir. Burada da baktığımız zaman deltanın aksine okyanusun içeriye sokulduğunu görüyoruz. Dolayısıyla biz burada verilen yer şekline haliç adını vermekteyiz.
Ve Türkiye'de haliçlerin yeri gelmişken ifade etmekte fayda var. Türkiye'de haliçlere rastlanmaz. Çünkü Türkiye'nin okyanusa kıyısı bulunmaz. Dikkat notuyla devam ediyorum. Delta ve haliç kesinlikle aynı yerde bulunamaz. Delta iç denizlerde, haliç ise okyanusa kıyısı olan yerlerde görülür. Dolayısıyla aynı yerde her iki şekilde de rastlanmaz. Boyun, iki tepe arasında bulunan bölüme ya da kesime biz boyun adını vermekteyiz. Buradaki boşluk. Dolayısıyla iki tepe arasındaki boşluğa boyun adı verilir. Burada ifade edildiği gibi bir boyun bölgesinden akarsu geçerse o yer boyun özelliğini kaybeder ve biz oraya vadi adını veririz. Örneğin buradan bir akarsu geçiş göstermiş olsaydı şu şekilde biz buna sırt, e, biz buna vadi diyebilirdik. Yani boy, e, boyun adını veremezdik. Dolayısıyla bunun da önem arz ettiğini ifade edebiliriz. Doruk dağların zirvesidir. Nokta sembolüyle gösterilir. E, dolayısıyla en yüksek yeri gösterir. Tepe zirve noktasını gösterir. Çağlayan diğer bir ismiyle şelale, izohipslerin yüksek yerlerde çok sıklaştığı yerden akarsu çizgisi geçiyorsa biz buna şelale adını veriyoruz ve burada bir şelale oluşur. Burada örneğin akarsuyun şurada izohipslerin özellikle çok sıklaştığını görüyoruz. Burada eğimin çok fazla olduğunu söyleyebiliriz ve burada görülen şekle biz şelale adını veriyoruz. Bakın dikkat ederseniz burada şelale eğimli bir yerden düşüyor akarsu. Dolayısıyla bizim eğimi fazla olduğunu gösterebilmemiz için izohipsleri sık bir şekilde çizmemiz gerekir. Bir diğer şeklimiz sırt. İzohipslerin yükseltinin fazla olduğu yerden az olduğu yere doğru uzanmasıdır. Örneğin burada yükseltinin baktığımız zaman azalış gösterdiğini görüyoruz. Şurada özellikle dokuz yüz, sekiz yüz, yedi yüz diye devam eder. Dolayısıyla buraya doğru yükselti azaldığı için burada bir sırt bulunur. Örneğin şurada da baktığımız zaman sivri uca doğru yükseltinin arttığını görüyoruz. Dolayısıyla burada da bir vadiye rastlanır. Vadi ise baktığımız zaman izohipslerin akarsuların kaynağına doğru girinti yaparak uzanmasıdır. Burada özellikle yükseltiyi takip ederek vadinin hangisi olduğunu bulabiliriz. Burada yükselti altı yüz, sekiz yüz, bin, bin iki yüz diye artış ediyor. Artış gösteriyor. Dolayısıyla burada sivri uca doğru yükseltinin arttığını görüyoruz. Bu şekilde zihnimizde tasarlarsak kolayca vadileri bulabiliriz. Örneğin bu sivri uca doğru yükselti azalmış olsaydı orada sırt olduğunu söyleyebilirdik. Aynı zamanda kimi yer şekillerinin gösterimi sırasında Şu şekilde akarsu çizgileri bulunur. Yani buradaki gibi bir şekil göremeyebiliriz. Israrla soruda vadi olduğunu ifade edebilir. Bu şu durumla ilgilidir. Akarsuyun bulunduğu her yerde vadi bulunur. Dolayısıyla bu ifadeyi, bu notu da unutmayalım. Sırtlarda izohips eğrileri V şeklinde uzanır. V'nin sivri ucuna doğru yükselti azalırsa biz ona sırt adını veriyoruz. Yani şu şekilde sivri uca doğru baktığınız zaman yükselti azalıyorsa bize sırtı göstermiş olur. Vadilerde ise izohips eğrileri V şeklinde uzanır. V'nin sivri ucunda yükselti artarsa, yani şurada ifade ettiği gibi burada üç yüz, dört yüz, beş yüz metre şeklinde yükseltinin arttığını görüyoruz. Biz bu yer şeklini de vadi adını veriyoruz. Falez, izohipslerin kıyı çizgisine yakın bir yerde sıklaştığı ya da kıyı çizgisi üzerinde birleştiği yerlere denir. Dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde falez oluşum yaygındır. Özellikle Türkiye'de Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında görülmektedir. Daha sonra dış kuvvetleri geçtiğimiz zaman e, özellikle dalgaların aşınım şekillerinden bahsederken falezleri de daha ayrıntılı şekilde işleyeceğiz. Şimdi falez şu şekilde gösterilir. Gerçekte şöyle bir şekildir. Burada dik bir uçurum bulunur. Biz bu uçuruma falez adını veriyoruz. Şimdi kıyı çizgisine doğru baktığınız zaman özellikle şurada eğimin arttığını görüyoruz. Şimdi burada eğimin fazla olması içinde izohipslerin kıyı çizgisine doğru sık bir şekilde çizilmesi lazım. Burada baktığımız zaman izohipslerin birbirine değecek gibi durduğunu, neredeyse birleşir gibi olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada bir uçurum ya da falez bulunur. Kapalı çukur iç içe oklarla gösterilen izohipslerdir. Ok işaretinin başladığı yerden itibaren yükselti azalmaya başlar. Ok işaretinin bittiği yerde yükselti yeniden artar. Örneğin burada baktığınız zaman ok buradan başlıyor. Dolayısıyla buradaki e, artış miktarına baktığımız zaman iki yüz elli metre aralıklarla arttığını düşünürsek iki yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli, burası bin metre olur. Daha sonra burada ok başladığı yerden itibaren yükselti azalmaya başlar. yedi yüz elli, beş yüz, iki yüz elli diye devam eder. Dolayısıyla burada okun başladığı yerden itibaren yükseltinin azaldığını bilmemizde fayda var. Ve yükseltiler hangi aralıkta artıyorsa yine aynı aralıkta azalmaya başlar.
Plato, akarsular tarafından derince yarılmış, çevresine göre yüksekte kalan geniş düzlüklerdir. İzohips haritalarında iç kısımları geniş gösterilir. İzohipsler arası yükselti farkı üzerinde haritanın ölçeği etkilidir. İki izohips eğrisi arası yükselti farkı fazla ise küçük ölçekli, az ise büyük ölçeklidir. Burada hemen gösterecek olursak, örneğin ilk haritaya baktığımız zaman burada yükseltinin yüz metrelik aralıklarla artış gösterdiğini, ikincisinde beş yüz metre aralıklarla artış gösterdiğini görüyoruz. Dolayısıyla izohipsler arasındaki yükselti farkı az olursa büyük ölçekli, fazla olursa küçük ölçeklidir. Profil çıkarma konusunda devam edelim. Şimdi profil çıkarılırken özellikle burada belirtilen profil çizgisi çok önemlidir. Bu profil çizgisinin hangi yükseltiden başladığı, hangi yer şekillerinden geçtiği çok önemlidir arkadaşlar. Bu şekilde e, kolay bir şekilde sorumuzu çözebiliriz. Şimdi izohipslerin yüz metre aralıklarla arttığını görüyoruz. Burası kıyı çizgisinde başladığı için o yüzden yükseltimiz sıfır metre olur. Ve buradan bir dikme indiriyoruz sıfır metreye kadar. Daha sonra ikinci izohipse baktığımız zaman yine bir dikme indiriyoruz yüz metre. Sonra iki yüz metre. Ardından üç yüz metre. Her metreyi şöyle noktasal olarak işaretliyoruz. Daha sonra bir diğeri dört yüz metre. Sonra tekrar dört yüz metre. Sonra yükseltimiz üç yüz metreye iniyor. Daha sonra karşı, daha doğrusu bir komşu izohipse geçiyoruz. Burada yükseltinin yine, çünkü burası birbirine komşu. Dolayısıyla tekrar üç yüz metre işaretlememiz gerekir. Bir sonraki iki yüz met-, iki yüz metreyi, pardon, dört yüz metreyi göstermekte. dört yüz metreyi işaretliyoruz. Sonra devam ettiğimiz zaman özellikle yükseltinin artmaya devam ettiğini görüyoruz. Burada beş yüz metreye ulaştı. Daha sonra altı yüz metre, sonra yedi yüz metre ve sonra yedi yüz metrede son bulduğunu görüyoruz. Dolayısıyla daha sonra bu oluşturduğumuz noktaları şu şekilde birleştirerek iki boyutlu olarak neye benzediğini ifade ediyoruz. Biz bu duruma profil çıkarma adını vermekteyiz. Profil çıkarmada dikkat edilmesi gereken özellikler. Profil çıkarılacak yatay doğrultu belirlenmelidir. Biraz önce ifade ettiğim gibi izohips haritasının yükselti aralığına göre izohips haritasının alt kısmına grafik hazırlanmalıdır. Yatay doğrultunun izohipslerle kesiştiği noktalardan hazırlanan grafiğe dikmeler çıkartılmalıdır. Biraz önce dikmeler çıkarmıştık. Başlangıç ve bitiş noktalarının yükseltileri belirlenmelidir. Özellikle başlangıç ve bitiş noktaları çok önemlidir. Belirlenen noktalar birleştirilerek profil tamamlanmalıdır.
Bir dikkat notuyla devam ediyorum. Yatay doğrultu boyunca vadi kapalı çukur, tepe, boyun gibi özel yer şekilleri dikkate alınarak profil çıkartılmalıdır. Bir örnek soruyla devam ediyorum. Haritalarda yeryüzü şekillerinin gösterilmesinde çeşitli yöntemler kullanılmaktadır. Bu yöntemlerle ilgili bazı öğrenciler hazırladıkları bilgi kartlarını sınıfta paylaşmışlardır. Buna göre öğrenciler aşağıdaki yöntemlerden hangisiyle ilgili bilgi kartı hazırlamamıştır? Ersel, haritamızı çizerken belirli bir ölçek dahilinde küçültme yaparak üç boyutlu maket oluşturduk. Böylece yeryüzü şekillerini gerçeğe en yakın gösterdik. Gerçeğe en yakın üç boyutlu yöntem kabartma yöntemi. Dolayısıyla Ersel kabartma yöntemi ile ilgili bir araştırma yapmış. Daha doğrusu bilgi kartı hazırlamış. Ceren, benim hazırladığım haritada farklı uzunluk ve sıklıkta çizgiler kullandım. Bu çizgilerin sıklıkları yeryüzü şekillerinin eğim derecesi hakkında bilgi vermektedir. Dolayısıyla çizgiler kullanılmış ve eğimle ilgili bilgiler ifade ettiğine göre burada tarama yönteminden bahsedilmiş. Sonay, benim kullandığım yöntemde yükselti değerlerine göre belli renk tonları kullandım. Burada da renklendirme yönteminden bahsedilmiş. Özgür, benim hazırladığım haritada yeryüzü şekillerini gösterirken en yaygın şekilde kullanılan yöntemi tercih ettim. En yaygın yöntem izoips yöntemidir. Yükseltisi aynı olan noktaları birleştirerek yeryüzü şekillerini kolayca gösterebildim. Burada da izoips yönteminden bahsedilmiştir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Gölgelendirme yönteminde özellikle kırk beş derecelik açıyla ışık verilir. Karanlıkta kalan yerler eğimli yerleri, aydınlıkta kalan yerler eğimin az olduğu yerleri gösterir. Şimdi burada konumuzu etkinlikle tamamlayarak sona erdirelim. Öncelikle ilk etkinlikle başlıyorum. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanın yanına doğru, yanlış olanın yanına Y harfini yazınız ya da yanlış ifadesini. Harita çizimiyle uğraşan bilim dalına demografi denir. Bu daha çok nüfusla ilgili bir bilim dalı. Bu nedenle yanlış bir bilgi. Harita bilimi kartografya. Bir çizimin harita özelliğini taşıyabilmesi için ölçek olması gerekir. Dolayısıyla doğru bir ifade. bir bölü üç yüz bin ölçekli bir harita bir bölü yüz bin ölçekli bir haritadan daha küçüktür. Dolayısıyla doğru bir ifade. Çünkü üç yüz bin defa daha çok küçültülmüştür. Ekvator ve çevresinin çizimlerinde konik projeksiyon kullanılır. Bu yanlış bir ifade olur. Çünkü ekvator çevresi projeksiyon olarak silindirik projeksiyonla gösterilir. Dünyanın şeklinden dolayı harita çizimde bozulmalar kutuplara doğru artar. Yine doğru bir ifade. Ölçeği bir bölü beş yüz binden daha küçük haritalar Küçük ölçekli haritalardır. Baktığımız zaman yine doğru bir ifade. Küçük ölçekli haritalarda hata oranı büyük ölçekli haritalara göre daha fazladır. Yine doğru bir ifade. Büyük ölçekli haritalarda ayrıntı küçük ölçekli haritalardan daha azdır demiş. Burada verilen ifade yanlış. Büyük ölçekli haritalarda küçültme az olduğu için dolayısıyla ayrıntı daha fazla olur. Eğim, profil ve yükselti fiziki haritalarda bulunur. Yine doğru bir ifade. Tarama yöntemiyle çizilmiş haritalarda eğimin fazla olduğu yerler sık, kısa ve kalın çizgilerle gösterilir. Yine doğru bir ifadedir. İkinci etkinliğimiz, yörenin en yüksek noktası bin yedi yüz elli metreden fazladır. Şimdi, e, özellikle baktığımız zaman alt, e, sekiz yüz, burası dört yüz, sekiz yüz şeklinde devam ediyor. Daha sonra sekiz yüz, bin iki yüz, bin altı yüz, iki bin ve dolayısıyla iki bin dört yüzden daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bu nedenle bu ifade doğru. Yörede iki tane zirve bulunmaktadır. Baktığımız zaman bölgede iki tane zirve var. Burası nokta halinde gösterilmiş. Dolayısıyla doğru bir ifade. Yörede bir ve iki numaralı güzergahta köprü yapmak gerekir. Baktığımız zaman iki numaralı güzergahta köprü yapılması uygundur. Ama bir numaralı yerde köprü yapılmasına gerek yoktur. Yörede kapalı çukur, haliç ve vadi gibi yer şekilleri vardır. Şimdi baktığımız zaman kapalı çukur oklarla gösterilmekteydi. Dolayısıyla böyle bir yer şeklinin olmadığını görüyoruz. Bu nedenle bu ifade yanlış. Kıyı çizgisi boyunca koy ve körfezler bulunur. Yine baktığımız zaman burada bir koy olduğunu, yine körfezler olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu ifade de doğru. Bir diğer etkinliğimiz son etkinlik. Aşağıdaki ifadeleri ulaşılabilir, ulaşama, ulaşılamaz olarak belirtiniz. Volkanik ya da volkan dağının yüksek kesimde göl bulunmaktadır. Baktığımız zaman burada bir krater gölü olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu ifadeye ulaşılabilir. Volkanik göl bin metre ile iki bin metre yükseltiler arasındadır. Baktığımız zaman bin beş yüz, bin, burada yükselti azalmakta dolayısıyla e, iç kısma doğru da beş yüz metreye kadar düşüş gösterir. Bu nedenle bu ifadeye de baktığımız zaman ulaşılabilir. Bir diğeri volkan dağının yükseltisi bin metreden azdır. E, baktığımız zaman bu ifadeye ulaşılamaz. Çünkü bunu söylememiz mümkün değil. Volkan bilimci A B doğrultusunda ilerlerken zirveye kadar sürekli yükselir. Zirveden sonra da sürekli alçalır. Dolayısıyla bu ifadeye ulaşılamaz.
Göl kapalı çukura suların birikmesiyle oluşmuştur. Bu ifadeye ulaşılabilir. Çünkü burada bir kapalı çukur bulunmakta ve bu çukurun zamanla sularla dolmasıyla birlikte göller oluşmuştur. Bugünlük konumuzu burada sonlandırırken arkadaşlar bir sonraki konumuz dünyanın şekli ve hareketleri konusu olacak. Dolayısıyla tekrar görüşmek dileğiyle.